Dünyanın öbür ucunda yaşayan bir yakınımızla rahat rahat konuştuğumuz zaman telefonun ne kadar müthiş bir buluş olduğunu bir kere daha anlıyoruz. Ancak bu buluşun arkasında yatanlar neydi? Hiç düşündünüz mü? Bir adamın anne sevgisinin nasıl telefonun icat edilmesine yol açtığını bilimin kurnazlığında öğreneceğiz. Bilimin kurnazlığı.
Şimdi artık herkesin elinde bir cep telefonu olduğunu düşünürsek sadece sabit hatların olduğu bir hayat biraz zor olurdu herhalde. Ondan önce de zaten normal posta yoluyla iletişim kurabiliyorduk. Bir tanıdığınıza onu ziyarete gideceğinizi söyleyen bir mektup yazardınız. Sonra da mektubun sizden önce gitmesini ümit ederdiniz. Uzun mesafe iletişimin hikayesi de işte bu kadar ilginç zaten.
Her şey nasıl başladı? Yerli Amerikalılar mesaj yollamak için dumandan faydalanırmış. Bir üfleme dikkat, iki üfleme her şey yolunda demek anlamına gelirmiş. Ancak elektriğin icadıyla birlikte noktalarla çizgiler kullanan ve Morse alfabesi olarak da bildiğimiz işaretler serisiyle yazılı mesajlar yollayabildiğimiz telegraf adı altında yeni bir iletişim metoduyla tanıştık. Samuel Morse, iletişim alanında elektromanyetizmadan yararlanma fikriyle ortaya çıktı ve tek telli kabloyla her mesafeyle iletişim kurabilmeyi keşfetti. Bu mesaj Washington'dan Baltimore'a yollanmıştı.
Alexander Bell de telgraftan çok esinlenmişti ve armonik telgraf yapmak için kolları sıvamıştı.
Telgrafla bir seferde sadece tek bir mesaj yollanabiliyor olduğu için Bell bu teknolojiyi geliştirmeye karar vermişti ve müzikal notalarla deneyler yapmaya başladı. Sonra farklı ses aralığındaki birkaç notanın aynı anda yollanabileceğini buldu ve bu şekilde aynı anda çoklu mesaj yollanabilen armonik telgrafı keşfetti.
O gün armonik telgraf denen alet günümüzdeki telefon aslında. Bell ise onun oldukça değerli bir hata olduğunu düşünüyordu.
Alexander Graham Bell 1871 yılında sağır çocuklara konuşmayı öğretmeye çalışıyordu. Sesleri titreşime dönüştürebilmenin yöntemleri üzerinde deneyler yapıyordu. O dönemler için onun çalışmaları devrim niteliğinde değerlendiriliyordu. Kulağı duymayan çocukların öğretmeni olan adamın bir gün telefonu icat edeceğini kim bilebilirdi ki? Aslında çok mantıklı çünkü Bell'in ilgilendiği sesin titreşimiydi. Yani onun düşüncesiyle sağır insanların bile duyabileceği titreşimler.
Bell, telgraf haricinde bir şeyden daha çok etkilenmişti. O da sesli harflerin yaratılabileceği ihtimaliydi. Bir Alman yazar von Helmholtz da bu ihtimali araştırıyordu. Bell de eğer sesli harfler yapılabiliyorsa konuşmanın da yapılabileceğini düşündü ve Alman yazarın bu düşüncesi onu çok heyecanlandırdı. Ama Bell'in Almancası çok iyi olmamasına rağmen yine de sesli harflerin yarattığı sesin bir kablo üzerinden geçirebileceğini anlamıştı. Ama Helmholtz'un asıl söylemek istediği sesli harflerin bazı yansıtıcılar ve elektrik ayarları sayesinde yaratılabileceğiydi. O hiç kablodan bahsetmiyordu. Bell onu tamamen yanlış anlamıştı ama yine de doğru yapmıştı. Bell daha sonra bu yanlış anlaması için bana güç verdi. Eğer iyi Almanca biliyor olsaydım elektrikle ilgili deneylerime hiç başlayamayabilirdim diyecekti.
The whole idea of notes traveling down a wire is that quite special.
Telefonu özel yapan notaların bir kablo üzerinde dolaşması değildir aslında.
That old kid's favourite of two cans and a piece of string actually works on very much the same principles.
Eskiden çocukların iki teneke kutu ve telle oynadığı oyun da neredeyse aynı mantıkla çalışıyordu.
The bottom of the speaker's can vibrates when it talks.
Konuşanın elindeki teneke kutunun alt kısmı konuştukça titriyor.
If the string's tight enough, the sound waves will travel along it, just like waves traveling across the ocean.
Eğer tel yeteri kadar uzun ve gerginse ses dalgaları tel üzerinden geçiyordu.
When they reach the bottom end of the other can, they turn back into words, just like experts here are demonstrating with their live conversation.
Aynen dalgaların okyanusta gezindiği gibi. Diğer teneke kutunun altına ulaştığı zaman kelimelere dönüşüyorlardı. Şimdi benim uzmanlarım bunu size canlı bir konuşmayla gösterecekler.
Probably about white coat or the biggest geek.
Kimin ceketi daha beyaz veya kim daha çalışkan gibi bir sohbet yapacaklar galiba.
It's the fact that Bell used electricity in his wire which enabled these sound waves to travel over huge distances.
Aslında Bell ses dalgalarını kablolarla uzun mesafelere yollamak için elektrikten faydalandı.
And by June 1875, his goal of creating a device which could transmit the vibrations of speech electrically was close to being realized.
Tarih Haziran 1875'i gösterdiğinde ses dalgalarını elektrikle çalışan bir araç vasıtasıyla iletmek hayali neredeyse gerçek olmak üzereydi.
Bell konuşma sayesinde kablonun titrediğini fark etmişti. Ama bu tek bir koşulda gerçekleşiyordu. O da bu sürecin iletken bir sıvı içinde olmasıydı. Bell ve asistanı Thomas Watson 10 Mart 1876 tarihinde bunu test etmeye başladı. Watson odadan çıktığı bir anda Bell yanlışlıkla batarya asidini devirdi. Asit dökmek çok can sıkıcı bir şey olduğundan Bell bir anda "Watson çabuk buraya gel, sana ihtiyacım var" diye bağırdı. Gerçekten asit dökülüp dökülmediğini bilmiyoruz ama sonuçtan %100 eminiz. Yan odada bir şeylerle meşgul olan Watson, Bell'in sesini iletken sıvı görevi gören batarya asidi sayesinde kablodan duyar. Önemli olan soru kablonun içinde ne olduğuydu. Ses nasıl dolaşabilirdi? Bell ve asistanı en sonunda değişik tonların kablonun içindeki elektrik akımının kuvvetini çeşitlendirebileceğini ispat etti.
Aynen çocukların oynadığı tenekeli oyunda olduğu gibi kablo sesin titreşimini iletiyordu. Aradaki kablo elektrikli olduğu zaman titreşimler değişik yoğunluktaki elektrik akımına dönüşüyor ve sesin titreşimi de akımın kuvvetini belirliyordu. Bu süreç içinde mikrofonla hoparlör en önemli rolü üstleniyor ve sesinizi akıma dönüştürüp diğer tarafta da aynı ses olarak çözüyordu. Bunu yapabilmek için ihtiyaç olan tek şey bir dönüştürücünün sinyalleri alıp duyulabilir titreşimlere dönüştürmesidir. Bu da demek oluyor ki elektrik akımlarını çeşitlendirebilen bir cihazla bu çeşitli sesleri duyulabilen sesler olarak üreten bir alıcıya ihtiyaç bulunuyor. Normal bir telefon 3 parçadan oluşuyor. Kumanda paneli, hoparlör ve mikrofon. Telefon ilk çaldığı zamanlarda mikrofonlar iki tane ince metal tabaka arasındaki karbon taneciklerden yapılıyordu. Konuştuğunuz zaman sesinizin yarattığı dalgalar tanecikleri sıkıştırıyor, çözüyor, böylece taneciklerin rezistansını değiştirerek mikrofondan geçen değişik sesler üretiyor. Bell ve Watson çok becerikli bir ikili olmasına rağmen yaptıkları ilk telefon bir ayakkabı kutusu büyüklüğünde ahşap bir kutuyla bir ucunda duymak ve konuşmak için bulunan delikten oluşuyordu. Kutunun üstünde konuşmadığınız zaman dinliyor olmanız gerekir diye bir açıklama yazıyordu. Delik hem alıcı hem de verici olarak kullanılıyordu. Cihazın tasarımı çok kullanışlı değildi. Watson bu sorunu çözmek için elle tutulabilen, alıcıdan oluşan bir ahşap kutu hazırlayarak günümüzdeki telefonlara benzeyen bir model ortaya çıkardı. İnsanlar bu yeni buluşa çok şaşırmışlardı. Bu haber telefon kullanmadan bile çok hızlı bir şekilde yayılmıştı. Bell yeni buluşunu tanıtmak için her fırsatı değerlendiriyordu. 1876 yılında Philadelphia'da düzenlenen 100 yılın sergisinde telefonunu tüm dünyaya tanıttı. Brezilya İmparatoru Dom Pedro da seçkin konuklar arasındaydı ve bir ara şöyle derken yakalandı. Aman tanrım, konuşuyor bu.
Sanırım ilk telefon görüşmeleri herkes için bu şekildeydi. Telefon çok uzun bir süre boyunca insanlar için sadece bir merak unsuru olarak kaldı. Sanki bir oyun gibiydi. Onun getirebileceği fırsatları kavramak henüz çok zordu. Yeni telefonlar çıkana kadar.
İnsanlar Bell'in asrın icadı üzerinden yaptığı açıklamaları para karşılığı dinlemelerine rağmen telefonu yaygınlaştırmak için gösterdiği çaba çok hızlı sonuç vermemişti. Yavaş ama emin adımlarla ilerleyen bir süreçti çünkü telefon hatlarının yayılması vakit alıyordu.
Nihayet 1892 yılında Graham Bell uzun mesafe ilk telefon görüşmesinin New York'la Chicago arasındaki açılışını yapıyordu. Ve tam 23 yıl sonra 25 Ocak 1915 tarihinde de ilk kıtalar arası görüşme için New York'ta bulundu. Bunu göstermek için San Francisco'da bulunan asistanını aradı. Ancak aynı gün içinde iki mucidin tekrar görüşme yapması talep edilince buna mecbur kalan Bell yine "Watson, çabuk buraya gel, sana ihtiyacım var" diyerek ünlü deyişini tekrarlamıştı. Watson da ona "Seve seve gelirim Bay Bell ama bir haftadan uzun sürebilir" diye cevap vermişti.
Sesinizin evinizden yüzlerce kilometre öteye sadece bir kablo üzerinden gitmesi çok ilginç değil mi? Hatta artık birçoğumuz kabloyu kullanmıyoruz bile. Çünkü yeni teknoloji Bell'in hayal edebileceğinin bile çok ötesinde. Peki ama bu teknoloji nasıl çıktı? Buna bir göz atalım.
1870'li yıllarda Alexander Graham Bell sesi uzaklara taşıyabilen bir cihaz bulmak için yıllar süren deney ve araştırmalar yapmış ve günümüzde kullandığımız telefonun yolunu açmıştı. Ancak konuşmaları elektrik yoluyla ileten bu teknolojiyi araştıran sadece Bell değildi. Elisha Gray de bu konuda çalışıyordu. Bell ve Elisha birbirlerinden bağımsız olarak elektrik sayesinde konuşmaları ileten cihazlar geliştirdiler. Her ikisi de patent almak için uğraşırken Bell daha hızlı davrandı ve 1876 yılında Amerika Birleşik Devletleri 174.465 numaralı patenti almayı başardı. Tarih boyunca alınan en değerli patent olarak değerlendirildi. Ve 1878 yılında Bell Telefon Şirketi kuruldu. Bir düşünsenize, eğer Bell kendi seçseydi telefona cevap verirken alo yerine başka bir şey de diyebilirdi. 1800'lü yılların sonuna doğru telefonlar abonelere çiftler halinde kiralanıyordu. Dükkan sahipleri için iş telefonunu ev telefonuna bağlayan bir hat tayin edilmişti. Ve sonunda elle kullanılan telefon santrali icat edildiği zaman telefon kullanımı da arttı. Elle kullanılan telefon santrali nasıl çalışıyordu peki? Her ev genellikle şehrin tam ortasında bulunan merkez ofise bir çift bakır telle bağlanıyordu. Burada da bir telefon operatörü bulunuyordu. Bu kişi birinin telefon hattını alıp fiziksel olarak diğer kişinin telefon hattına bağlıyor ve bunu panonun üzerindeki bağlantıları değiştirerek yapıyordu. Bu sistem telefon santralleri henüz küçük boyutlardayken gayet verimli çalışıyordu. Ama telefon kullanan insanların sayısı arttıkça telefon santralleri de büyüdü ve öyle bir noktaya geldi ki artık santralin bir ucundan diğer ucuna gidebilmek için operatörlerin neredeyse paten giymeleri gerekecekti.
Cenaze levazımatçısı Almon Strowger'a göre elle kullanılan telefon santrali artık eskimişti ve onun yerini telefon santralinin alması gerekiyordu. Bir hikayeye göre Strowger, telefon operatörlerinin onun müşterilerini diğer cenaze levazımatçılarına bağlayarak hatları birbirine karıştırdığını düşünüyordu ve artık insanların operatörlere bağlanmadan telefon edebileceği bir sistem yaratmaya karar verdi. Onun tasarımı daha sonra Strowger santrali olarak adlandırıldı. Otomatik santral bugün kullanmakta olduğumuz direkt arama servisinin öncüsü olmuştu. Graham Bell'in yanında çalışan bir kişi aramalarda her deliğe 3 harf verme fikrini buldu. Telefon aramaları sokağın ya da bölgenin adına veya ağaç gibi belirli bir cisme göre yapılıyordu. Aramalar bazen de numaralara göre yapılabiliyordu. Bu sistemden daha sonra vazgeçildi çünkü lisan farklılıkları yüzünden hatalar oluşabiliyordu ve 20. yüzyılın ortalarına doğru da yavaşça rakamlarla telefon araması yapılmaya başlandı. Bugün hala bu sistemi kullanıyoruz. Ancak bu buluşu yapan kişinin önceden hiç tahmin edemeyeceği başka bir şeyi daha yapıyoruz. Mesaj yazıyoruz. Telefon aslında birkaç buluşun bir araya gelmesinden oluşuyor. Telefonların bir zili olmadığını düşünebiliyor musunuz? O zaman sürekli telefonda biri mi var diye bakıp duruyor olacaktık. Konuşma ve dinleme işlevlerinin aynı anda tek bir alet üzerinden yapılması da diğer bir yaratıcı fikir. Telefon öyle bir alet ki onunla ilgili yapılan buluşların sonu hiç gelmiyor. 1947 yılında Bell Laboratuvarları hücresel iletişim yani kablosuz telefon fikrini ortaya attı. O zamanlarda bu herkesin kullanabildiği bir şey değildi. Telefonun çalışabilmesi için arabanın motorundan enerji alması gerekiyordu. Bu sistem daha çok polis arabalarında kullanılıyordu. Daha sonra mobil telefon tasarlanarak arabalar dışında da kullanımı sağlandı. Bu sefer tasarlayan Motorola'ydı. Bu elektronik ve iletişim şirketi 1828 yılından beri elektronik ve iletişim alanında buluşlar yapıyordu ve 1980'li yılların başında da ilk cep telefonunu bularak iletişim alanında bir devrim yapmıştı. Mobil telefonculuğun ilk adımı. Motorola'nın sistemler bölümü eski başkanı Dr. Martin Cooper, taşınabilen modern ilk telefon ahizesini geliştiren kişidir. İlk kablosuz iletişim basının ilgisini fazlasıyla çekmişti. Elinde neredeyse yarım kilo ağırlığında bir telefonla New York'un en işlek caddesinin ortasında duran Cooper, ilk kablosuz aramayı en büyük rakibi Bell Lab'ın araştırma bölümü başı Joel Engel'la yaptı.
Bu olay Nisan 1973 tarihinde gerçekleşti. Acaba ne konuşmuşlardı? Elde taşınabilen cep telefonlarının daha gelişmesi gereken birkaç özelliği vardı. Pillerinin küçülmesi gerekiyordu. İlk telefon neredeyse 1 kilogram ağırlığındaydı. Cooper'ın ekibi 10 yıl içinde telefonu hafifletmeyi başardı ama telefonun fiyatı 1973 yılında hala 3500 dolardı ve sadece birkaç kişi de vardı. Ama bugün bir cep telefonunu 50 doların altına bile alabiliyorsunuz. Ve hatta telefonların ağırlığı artık 80 grama kadar indi.
Belki çok küçükler ama inanılmaz bir teknoloji içeriyorlar. Konuştuğum kişinin dünyanın neresinde olduğunu bilemeyebilirim. Hatta belki de sürekli oradan oraya geziyor olabilir. Ama bu küçük alet saniyeler içinde onun nerede olduğunu anlayabilir.
Cep telefonu hayatımıza girmeden çok daha önce arabaların içine monte edilen telsiz telefonlar vardı. Ve her şehirde de tek bir anten ve üzerinde de 20 tane kanal bulunuyordu. Bu antenler sayesinde radyo dalgalarını en fazla 70 kilometre uzağa kadar yollayabiliyorduk. Sizce de bu mesafe yeterli değil mi? Şu anda nasıl olduğunu tahmin etmek ister misiniz? Cep telefonları artık 1664 kanal üzerinden iletişim kurabildikleri için dünyanın her yerini arayabiliyorsunuz. Şu anda kullanılan yeni teknolojide sistem bölgeyi hücrelere bölüyor ve her hücre 26 kilometre kare alanı kapsıyor. Hem siz hem de cep telefonunuz yürürken bile hücre değiştirebiliyorsunuz. O yüzden de bu telefona cep telefonu diyoruz. İlk çıkan veya birinci nesil cep telefonları analog transmisyon yapıyordu. Ancak ikinci nesil telefonlarda dijital transmisyon kullanılmaya başlandı. Dijital daha mı iyiydi? Analog sinyallerin belirli bir alan limiti bulunurken, dijital sinyaller çok daha az alan kapsıyordu. Çünkü ses sinyali dijital teknolojiyle sadece bilgisayarların algılayabildiği ikili koda dönüştürülüyordu. Bu da demek oluyor ki ikinci nesil telefonlarla daha çok bilgi gönderilebilirken daha temiz ses duyabiliyoruz. İkinci nesil telefonlarla yeni bir iletişim yöntemi daha keşfetmiş olduk. Kısa mesaj, yani SMS. 160 karakter içeren bu servis aslında gayet yeterli oluyor. Çünkü yapılan araştırmalara göre bir kart veya mektup gönderdiğimizde ortalama karakter asla bu rakamı aşmıyor. Bir de ayrıca bu servis aslında tüketiciye yönelik olmayacakmış veya bu kadar yaygın kullanılmayacakmış. Servisin bu kadar yaygınlaşmasının en önemli sebebi ilk başta ücretsiz başlamış olmasıdır. Kısa mesaj sistemi telefon operatörlerinin sistemlerinde arıza olduğunda müşteriyle iletişim kurabilmelerini sağlayacak yedek sistem olarak geliştirilmişti.
İkinci nesil sistemler mesajlaşmanın yanında cep telefonlarıyla görsel içeriğe ulaşmaya da izin verdi. İnsanlar bir anda internete cep telefonu kullanarak girmeye başladı. Sonunda ikinci nesil telefonlar da daha yüksek hızlar için talebi karşılamakta zorlanınca telefon teknolojisinde üçüncü boyutlu teknolojiye adım atıldı. Üç boyut teknolojisi kablosuz olarak sesli görüşme, mobil internet, görüntülü arama ve mobil televizyon için etkili bir çözümdü. Bir sonraki aşama olan dördüncü nesilde ise telefonunuz en az 4 ile 10 kat arasında hızlanacak.
Tüm bunlar nasıl oldu? Son derece hızlı gelişen iletişim sistemleri sayesinde oldu. Hatta o kadar hızlı değişiyorlar ki uzmanlara göre gelecekte kablosuz diye bir şey kalmayacak. Onlara göre telefon da kalmayacak. 100 yıldan fazla bir süredir kablolu eski tip telefonlar uzun mesafelerle görüşme yapmak için en iyi yöntemdi. Ama bugün hayatımızdaki cep telefonları ve bilgisayarlar iletişim konusunda çığır açtılar. Bunun en önemli sebebi de dijital olmalarıydı. Peki bunu özel yapan nedir? Binlerce dosyayı, hatta bir kitabı taşınabilir belleğe nasıl sığdırabiliyor ve saniyeler içinde dünyanın öbür tarafına nasıl yollayabiliyoruz?
Dijital dünyanın en büyük etkisi daha küçük olması ile ilgiliydi. İstediğimiz kadar bilgiyi küçük paketler halinde depolayabiliyor ve bu yüzden de daha kolay bir şekilde iletebiliyoruz artık. Ne koyarsak koyalım bilgisayarlar onları kodluyor veya kodlarını çözüyor. Hepimiz dijital çağ sayesinde inanılmaz teknolojilerle tanıştık. Bakalım ileride nasıl iletişim kuracağız? Bazıları telefon kullanarak birbiriyle konuşmanın hiç doğal olmadığını söylüyor. O zaman asıl soru aklımıza geliyor. Acaba bizi telefonsuz bir gelecek mi bekliyor? Günümüzdeki cep telefonları sayesinde arttırılmış gerçek dünyasına adım atmış olduk. Yeni nesil telefonlar sanal gerçeğin aksine dünyayı daha farklı görmemizi sağlıyorlar. Telefonunuzdaki bir uygulamaya girdiğiniz anda ekranda en iyi restoranları, karşınızdaki binanın yüksekliğini, çevredeki arkadaşlarınızı ve hatta size en yakın benzin istasyonunu görebiliyorsunuz. Çok basit. Telefonunuz sizin nerede olduğunuzu daha siz kendiniz farkına varmadan anlıyor ve internette zaten var olan bütün bilgileri önünüze getiriyor. Tüm bunlar küresel konumlama sistemi sayesinde oluyor. Pazarlama sektörleri arttırılmış gerçek teknolojisini reklam ve pazarlama kampanyalarında da kullanmaya başladı.
Örneğin çok bilinen bir televizyon markası için hazırlanan bir uygulamada almak istediğiniz televizyonu koyacağınız yerde canlandırabiliyorlar. Böylece oraya sığıp sığmayacağını görebiliyorsunuz. Artırılmış gerçek teknolojisi soyunma odalarına kadar girdi. Tek yapmanız gereken istediğiniz kıyafeti seçerek büyük bir ekranın önüne geçmek. Seçtiğiniz sanal elbiseyi kendi üzerinizde görebiliyorsunuz artık. Ürünleri ve markaları satma dışında artırılmış gerçek kütüphanelerde de sıkça kullanılır hale geldi. Kütüphane çalışanlarının hayatını kolaylaştırmak için kitaplar fişleniyor ve raflara diziliyorlar. Kütüphane çalışanlarının artık sadece kamerayı rafa doğru tutması yeterli oluyor. Eğer kitap doğru rafa konduysa aranan kitabın yeri uygulama üzerinde çarpı olarak görülüyor.
Bana pek telefonsuz bir gelecek olacakmış gibi gözükmüyor. Hatta daha çok hayatımıza girecek ve onsuz yapamayacağımız bir hayat kurtarıcısı haline alacak gibi görünüyor. Telefonda konuşmak iletişim için çok doğal bir yöntem değil aslında. Bir görüşme esnasında aklımızda kalanların %77 kadarını gördüklerimizden alıyoruz. Halbuki insanların yüz ifadesini göremiyoruz ve sessiz bir sohbet asla olmuyor çünkü orada görsel lisan kullanılmıyor.
Peki bakalım başka neler var?
Skype adlı uygulamayla ses ve görüntüler internet kullanarak dijital hale dönüştürülüyor. Kişilerin sesli ve görüntülü aramalar yapabilmeleri için bilgileri kodlayıp sonra da çözen bir bilgisayar programı. Hem zaten ücretsiz telefon görüşmeleri de internet sayesinde gerçek oldu. Artık kimse para ödemiyor.
İlk çıktığı günden itibaren telefonumuzun en az önemli olan özelliği telefon görüşmesi yapmak haline geldi. Telefon görüşmesinden daha çok internette dolaşmak, okumak, fotoğraf çekmek ve 70.000 değişik uygulamaya ulaşmak için kullanır olduk onu. İşte gelecekteki telefonun temelleri de bunlar olacak. Her soruya cevap verebilen akıllı telefonlarla eşleştirme için 3 boyutlu holografiyi kullanan aletler. Acaba gelecekte telefonlar buna mı benzeyecek?
Diğer yandan telefon görüşmesi yapmak için bilgisayar aramanıza gerek kalmaması iyi olmaz mıydı? Veya bu küçük aleti elinizde taşımak zorunda olmasanız, acaba bunları gereksiz hale getirecek yeni bir şey olacak mı hayatımızda? Telefon yıllar boyunca bilgisayarla birleşerek akıllı telefon haline aldı. Artık bu cihazlarla faturalarımızı ödüyor, hava durumunu kontrol ediyor. Hatta arkadaşlarımızın nerelerde olduğunu görebiliyoruz. Bundan sonra artık daha ne olabilir ki? Bu konuda çok söylenti var. Belki kulağınıza takılan küçük projektörlerle haberleşeceğiz. Veya sanal klavyeler parmaklarımızın hareketinden hangi tuşa basmak istediğinizi anlayacaklar. Hatta bazı araştırmacılar beynimize yerleştirilen çipler kullanarak beyin dalgalarımızı direkt olarak bilgisayarlara geçirmek için çalışıyorlar. Galiba bilimle her şey mümkün. Bunu hep birlikte göreceğiz.